Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen barize linnâsi, bir gün Peygamberimiz insanların arasında oturuyordu. Fe'etâhu raculun, onun yanına bir adam geldi ve dedi ki fekâle ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, mel imanu, iman nedir diye sordu. Bir adam geldi peygamberin yanına, iman nedir diye sordu. Kâle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En tu'mine billahi ve melâiketihi ve kitabihi ve likaihi ve rusulihi ve tu'mine bil ba'sil ahir. Bakınız, Peygamberimiz şöyle cevap veriyor. İman Allah'a, Allah'ın meleklerine, Allah'ın kitaplarına ve Allah'a ulaşmak, Allah'a kavuşmaya inanmaktır. Allah'ın elçilerine inanmaktır ve ahirette yeniden dirilişe inanmaktır. Bunlara inanan bir insan iman sahibidir. Ve fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Haza Cibrilu. Bakın bu kimdir? Bu insan suretinden gelen kişi Cibril aleyhisselamdır. Niçin gelmiş biliyor musunuz? Câe liyuallimen nâse dînehum. İnsanlara dinlerini öğretmek için Cibril aleyhisselam size geldi. İşte. Demek ki değerli kardeşlerim, biz meleklere inanıyoruz. Melekler de insanlık için rahmettir. Allah onları insanlara rahmet olsun, insanların gördüğü, görmediği felaket ve musibetlerden korusun diye onların hayatlarını kaydetsin ve insanlar için istiğfar etsinler diye, affolunması için dua etsin diye Allah ne yapmıştır? Melekleri yaratmıştır. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre melekler değerli kardeşlerim, hulikatil melâiketu min nur. Melekler nurdan yaratılmıştır. Ve hulikal cannu min marici min nar. Cinler ise değerli kardeşlerim alevli olan dumansız ateşten yaratılmıştır. Ve hulika Adem mimma vusife lekum. Adem aleyhisselam ise Kur'an-ı Kerim'den tarif edildiği üzere topraktan, balçıktan yaratılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Öyle melekler vardır ki bunlar insanın hayatlarına kayıt alan melekler olduğu gibi bir de Allah'ın evlerinde veya yeryüzünde herhangi bir yerde Allah'a zikreden, Allah'a tesbih eden, Allah'a hamd eden, Allah'ı anan kişileri araştıran, onları bulmak için gezen, seyyahin olan melekler vardır. Ve o melekler geliyorlar, bakıyorlar ki bir yerde insanlar Beraberce oturmuş Allah'a hamd ediyor, Allah'a tesbih ediyor, Allah'ı anıyor ve Allah'ı zikrediyor. Ve çağırıyorlar diğer melekleri. Gelin bakalım buraya. Şu anda öyle bir topluluk bulduk ki onlar ne yapıyorlar? Allah'ı zikrediyorlar. Ve Rabbimiz o meleklere diyor ki oradaki insanlar ne yapıyorlar? İşte Allah'a hamd ediyorlar. Allah'a tazim ediyorlar ve Allah'ı tesbih ediyorlar. Ve başka hadis-i şeriflerde de değerli kardeşlerim, peki o insanlar ne istiyorlar? Ya Rabbi senden af diliyorlar. Rabbimiz de buyuruyor ki onların hepsini affettim. Peki ne istemiyorlar? Cehenneme girmekten korkuyorlar. Cehenneme girmemek için senden dua istiyorlar. Rabbimiz de buyurur ki cehennemi de onlara haram kıldı. Onları cehennemden de kurtardı. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir selam verdiğimizde hadi verelim. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed dediğimiz zaman yeryüzünde gezen melekler bu selamları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştıran melekler vardır. Evet, kim bir hastayı ziyaret ederse, sabahleyin ziyaret etti. Orada oturduğu müddetçe sabah eğer ziyaret etmişse akşama kadar o ziyaretinden dolayı 70 bin tane melek yeryüzünden gökyüzüne kadar orayı kuşatır ve o kişi için istiğfarda bulunur. Aynı şekilde akşamleyin bir hastayı ziyaret eden bir insana da o akşamdan sabaha kadar yeryüzünden gökyüzünde kadar bütün melekler orayı kuşatır ve o kişi için istiğfarda bulunur. Rabbim bizi meleklerin istiğfarından mahrum eylemesin ve meleklerin var olma gayesi olan o rahmeti kana kana içenlerden eylesin.